on yıl boyunca yapılan araştırmalara rağmen araştırmacılar dünya enerjilerinin gerçekten var olduğuna dair hiçbir belirti bulamadılar. Bu bilimsel yöntemlere ek olarak Dragon Project arama çubuklarını yani dowsing'i kullanarak elektromanyetizmayı tespit etmeye çalışan arama uzmanlarını da işe aldı. Ancak onlar da ley hatlarının varlığını ima eden bir şey tespit edemediler. Henüz pes etmeye hazır olmayan proje yöneticileri seksen yedide stratejiyi değiştirmeye ve çabalarını rüya çalışmaları üzerine odaklamaya karar verdiler. Bu çalışma gönüllülerin antik alanlarda uyuyarak rüyalarını nasıl etkilediğini gözlemlemeyi içeriyordu. Bu yaklaşımın dünya enerjilerinin veya ley hatlarının varlığını nasıl kanıtlayabileceği belirsizdi. Yine de beklenmedik bir şekilde deney hiç faydalı veri elde edemedi. Hatta neredeyse veri elde edemedi.